I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to.
Bunun ilk kitabını tekrar okudum. Yani daha önce okumuştum ama hatırlıyordum. O yüzden hatırlamıyordum. O yüzden bunun ilk kitabını okudum. Dün akşam bitirdim. Sabah buna başladım. Şu an doksan birinci sayfadayım. Bugün bitiririm diye düşünüyorum. Bugün yapacaklarım şu şekilde. Birazdan ders çalışacağım evden çıkmadan önce. iki gibi evden çıkacağım. Saat şu an on iki oluyor. bir iki saat ders çalışacağım. Sonra eve geldikten sonra belki spora giderim. Ee, akşam felsefe şeyini yapmam lazım. Ne onun adı? Performans ödevini yapmam lazım. Yani hoşuma gidiyor. Bunu çok seviyorum gerçekten. Ben geçen sene hep bunu kullanıyordum. Ve yani söylenecek bir söz yok bunun için. <laughs> Saçlarımı kurutacağım birazdan. Bunu süreceğim. Bundan sonra güneş kremini süreceğim. Güneş kremi de bu zaten. Bu ikisini süreceğim. Nemlendiriciyi de seviyorum ama bu benim için böyle çok yukarıda olan bir şey. Bunu da seviyorum ama bunu kullanmaya devam edeceğim. Yani bitince yine alırım herhalde. Çünkü fiyatına göre, yani bunun fiyatına göre çok daha uygun ve daha çok yani. Bunun aslında böyle pompalısını değil de böyle kutuda olanı var. O daha çok ve daha uyguna geliyor düşününce. Onu alabilirim belki. Ama bunu güzel, bunu beğeniyorum. Ama yani sadece nemlendiriyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bu öyle değil. Ben bunu kullanırken yüzümde hiçbir şekilde ne leke ne sivilce hiçbir şey çıkmıyordu. Geri döndük.
Bugün eski videolarımı izledim sabah. Hoşuma gidiyor. Önceden eski videolarımı izleyemiyordum ve aşırı utanıyordum. Ya da ne bileyim, birisi yanımda videomu izlerken çok utanıyordum. Böyle bir garip geliyordu. Ama bugün hani eski videolarımı izledikçe diyorum ki daha çok video çekmeliyim. Çünkü mesela ne bileyim kızlarla dışarıda olduğumuz videoları izlemek falan hoşuma gidiyor. Yani çok seviyorum bunu. O yüzden bunu daha çok yapmak istiyorum. Bu da böyle bir aldığım karar. Böyle. Şu an başka yapacak bir şeyim yok. Ders çalışacağım. Programımı bitireceğim inşallah. Şimdi önce normal tarih çalışacağım. on bir tarih. Sonra T Y T tarih geçen işlediğim konuları tekrar edeceğim. Ondan sonra tiyatro tekrar yapacağım ve çember çalışacağım. Geçmiş günlerde programlarımı tamamlamadığım için bir de galiba grip oluyorum. Hem boğazım ağrıyor hem burnum akıyor. Bilgisayarım bozuldu. Yani kendi kendine bozuldu, kendi kendine düzeldi. Bu üstündekini giydim ama çok kalın ve dışarısı çok sıcak. Değiştireceğim galiba, bir saniye. Onu giydim, bu en azından daha ince. Huh. Şimdi nerede kargo? Bunu açacağım. Kitap almıştım Amazon'dan. Şeyim vardı. Ee, geçen sene bir tane termos almıştım. O zaman da bir indirim vardı. Bilmem kaç lirasını geri veriyordu. yüzde on beşini mi ne geri veriyordu. Kolum acıyor ya. Öyle bir, öyle bir miktarı geri veriyordu. Ben de onu kullanmamıştım ne zamandır. Hazır mısınız? Bunu buradan kaldırsam sizce açılır mı? Makasa gerek olmadan. Açılmazmış.
Amazon'da kitaplar bu arada daha uygun. Hani ben başta şeye baktım, B K M'ye falan bakıyordum. Ee, bu kod geldi aklıma. Kod dediğim de işte ya orada hesabımda para vardı. yirmi lira mı otuz lira mı ne vardı? Dedim onu kullanayım, oradan alayım. Çünkü gerçekten kitaplar çok pahalı olmuş ve normalde B K M'de falan ucuzdu. Orası bile çok artmış. Her yer çok artmış. Bir ciltli kitap altmış yetmiş lira. Dört tane kitap aldım. Biri bu insanlığı, insanlığımı yitirirken. Biri bu ezbere yaşayanlar. Bu kitap bilmiyorum, çok satanlardaydı, o yüzden aldım. Arkasını falan okudum ama yani güzele benziyordu. Cadının Yüreği. Bir de bu. Yeşil Bambu ve Diğer Fantastik Öykü. Dört kitap.
Zeynep çok güzel çıkıyor.
Zeynep'in saçları düz.
Hadi ya.
Sen de düzleştirseydin ya. İki tane Zeynep, iki tane İrem olsaydı.
Aynı giyinmişiz zaten.
Harbiden ha.
Arkadaşlar bir kere aradım telefonu açar. Bir kere açar mı? Bir kere açsın ya.
Beni de açmıyor, beni de.
Bir kere açsın ya.
Öyle çağırırım o zaman.